Ha? Yardım et. Çabuk. Tamam, arıyorum ben ambulansı. Ambulans çabuk. Ambulans gelene kadar. Hey, kalk. Ne oldu baba? Annen almaya doğuruyor. Ha? Çocuklara bak, tamam mı? Tamam. Ha. Çabuk. Anne. Anne. Ha? Annem yok. Annem yok. Üzülme, iyi olacaksın.
Mermilere göğüs gerdi.
Hanımefendi, sakin. Ha? Ha? Hemen ameliyat almam lazım. Hemen ameliyat al.
Karşı direnişinin yaşandığı
İyi. Aha. Hemen yukarı çıkalım. Odaya alacaklar. Odaya sığ hemen. Ay, iyi misin ya? Bebekler daha gelmedi. Al su iç. Arayayım çocuklar. Bu onun telefonu. Çocuklar? Ha? Baba, annem nasıl? İyi annem iyi, yatıyor yanımda. Bebekler? Bebekler daha gelmedi. Siz de çocuklar uyanın, bir saate sonra gelin. Tamam, tamam. Şöyle. Aa. Maşallah. İki çocuğunuz oldu. Bir kız, bir erkek. Ha, çok tatlılar. Kız, erkek. Hanımefendi iyi olacak. Aa, çok tatlılar. Anneme iş kuzularım. <laughs> Hadi uyu. Sen sus. Hadi uyuyun siz. Uyuyun. Annem bir tane çanta. Sizin telefonlarınızı arayayım da oynarsınız orada. Uyan kardeşim. Daha sabah olmadı. Uyandırma beni. Annem doğum yaptı. Ha? Ha? Gel gideceğiz o yüzden. Uyan. Hı? Uyan dedim. Ha? Ne uyandırıyorsunuz beni? Annem doğum yapmış. Ha? Ablam doğum yapmış, evet. Evet yapmış. Hadi gelin gidiyoruz. Oyuncaklarınızı alın. Gelin gidelim. İyiyim. Ha? Otur bakayım. Ben getireceğim üstlükleri sana. Çok güzeller. Hı. Ben sana yemek almaya gideyim. Tamam. Çocuklar da uyusun. Diğer çocuklarımız da gelir. Tamam, ben de uyuyacağım. Ben de aşağı ineyim arkadaşlar. Yemek alıp geleyim. Hemen tek. Ne yazıyor böyle? Bir daha. Bir daha. Bunu alalım. Bir de meyve alalım. Karpuz. Ve bir tane de armut alalım. Bunu biraz şöyle. Yemekhane arkadaşlar burası. Bir de ilaç alacağım. Merhaba. Aa, ben bunu alacaktım. Ay iç bakalım bunu. Yemeğin. Teşekkürler. Bir şey değil. Ben Ben çöpe atayım. Evet, atabilirsin. Çöpe atıyorum. Gelin bakalım. Al anne. Al ablacığım. Teşekkür. Sağ olun.
Bekle bize yapıyor.
O uyan, uyan. Ha? Artık kalkabilirsiniz. Tamam, teşekkürler, bir şey değil. Uyan aşkım. Kalkabilirsin. Tamam, ben üstümü değiştireyim. Şurada. Bebekleri de alalım. Kucağıma alalım. Şunlar arkadaşlar. Bunlar daha iyi olacak. Yani böyle daha iyi olur. Tamam. Şöyle. Ben eşyaları giyeyim. Bebek çantasını. Uyanın. Aa. Tamam. Şimdi şurada gidip yumurta yiyeceğim. Ne yemek istersin bir tane? Patates kızartması. Ay. Sen ne yaparsın? Ha. Tamam. Ne yemek istersin? Aa. Babacığım sen de becerebiliyorsun. Tamam. Aşağı inmem lazım. Ha. Hihihi. Başlayayım. Şunu, bunu koyayım. Peçete koyayım. Koyayım şuraya. Hemen. Hı. Şunu alalım. Hemen. Hı.
Bunlar biraz daha pişsin. Hemen. Bardak bardak. Yukarı eşime götüreyim. Çok yorulmuş şu an. Uyan. Arkadaşlar bitmiştir. Görüşmek üzere.